Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 12. Mukaddime. Lübbü bulmayan kışır ile meşgul olur. Hakikati tanımayan hayalata sapar, sırat-ı müstakimi görmeyen ifrat ve tefrite düşer, muvazenesiz ve mizansız olan çok aldanır, aldatır. Zahirperestleri aldatan bir sebep, kıssanın hisseyle münasebeti ve mukaddimenin maksud ile zihinde mukareneti vücudu haricide olan mukarenetle iltibas olunmasıdır. Bu noktaya dikkat et, sonra muhtaç olacaksın. Hem de ihtilalatı tevlid eden, ihtilafatı ika eden, hurafatı icat eden, mübalağatı intac eden esbabın birisi ve belki en birincisi hilkatte olan hüsn ve azamet ve ulviyete adem-i kanaattir. Haşa zevk-i fasidesiyle istihfaf-ı nizam etmektir. Halbuki akıl ve hikmet nazarlarında her biri kudretin en bahir mucizelerinden olan hakaiki alemde olan hüsn-i intizam ve kemal ve ulviyet o derece dest-i hikmet ile nakşolmuş ki bütün hayalperestlerin ve mübalağacıların hülyalarından geçmiş olan harikulade hüsn ve kemale nispet olunsa o harikulade hayaller gayet adi ve o adatullah gayet harikulade bir hüsn ve haşmet gösterecektir. Fakat cehli mürekkebin hemşiresi ve nazar-ı sathinin annesi olan ülfet, mübalağacıların gözlerini kapatmıştır. Böyle gözleri açmak içindir. Meluf olan afak ve enfüste dikkat-i nazara Kitab-ı Hakim emreder. Evet, gözleri açan yalnız nücum-u Kur'aniyedir. Öyle nücum-u sakıbedirler ki cehlin zulmünü ve nazar-ı sathinin zulümatını def ettikleri gibi ayat-ı beyinat yed-i beyza ile ülfet ve sathiyetin hicaplarını ve zahirperestliğin perdesini parça parça ederek ukulü afak ve enfüsün hakaikine tevcih edip irşad etmişlerdir. Hem de meylül mübalağatı tevlid eden beşerin kendi meylini kuvveden fiile çıkarmasına meyelan-ı fıtriyesidir. Zira meyillerinden birisi hayret verecek acip şeyleri görmeye ve göstermeye ve teceddüde ve icada olan meyildir. Buna binaen vakta beşer nazar-ı sathiyle kainat kaplarında ülfet kapağı altında olan gıdayı ruhaniyi zevk edemediğinden kabı ve kapağı yalamakla usanmak ve kanaatsizlik ve harikuladeye meyil ve hayalata içtihadan başka netice vermediğinden meyli harikulade ile ya teceddüd veya tervic için meylül mübalağa tevellüd eder.
O mübalağa ise dağ tepesinde bir kar topu gibi yuvarlanmakla ta hayalin yüksek zirvesinden lisana kadar tekerlense, sonra lisandan lisana yuvarlanıp giderken kendi hakikatinin çok parçalarını dağıtmakla beraber her lisandan meylül mübalağa ile çok hayalatı kendine toplar, şape gibi büyür, hatta kalbe değil belki simahta belki hayalde bile yerleşemiyor. Sonra bir nazar-ı hak gelir, onu tecrit etmekle, çıplak ederek tevabiini dağıtıp aslına irca eder. Hak gelir, batıl ölür, sırrı da zahir olur. Ez cümle, bugünlerde bir hikaye buna misal olabilir. Fahir olmasın, zamanı sabavetimden beri üsül esas mesleğim ifrat ve tefrit ile hakaik-i İslamiyet'e sürülen lekeleri temizlemek ve o elmas gibi hakikatlerine saykal vurmak idi. Bu mesleğime tarih hayatım pek çok vukuatıyla şehadet eder. Bununla beraber bugünlerde küreviyeti arz gibi bedihi bir meseleyi zikrettim. O meseleye temas eden mesail-i diniyeyi tatbik ve tevfik ederek düşmanların itirazatını ve muhibbi dinin vesveselerini def eyledim. Nasıl ki mesailde mufassalan gelecektir. Sonra gulyabani gibi hayalata alışan zahirperestlerin dimağları kabul etmeyecek gibi göründüler. Fakat asıl sebep başka garaz olmak gerektir. Güya göz yummakla gündüzü gece veya üflemekle güneşi söndürmeye ihtimal vermek gibi bir hareket-i mecnunanede bulundular. Güya onların zannınca küreviyeti arza hükmeden dinde çok mesaile muhalefet ediyor. Onu bahane ederek büyük bir iftirayı ettiler. O derecede kalmadı. Vesveseli ezhanı iftiranın büyümesine müsait bir zemin bulduklarından iftirayı o derece büyüttüler ki ehli diyanetin hakikaten ciğerlerini dağdar ve ehli hamiyeti gerdi terakkiyatından meyus ettiler. Lakin bu hal büyük bir derstir. Beni ikaz etti ki cahil dost düşman kadar zarar verebilir. Öyleyse şimdiye kadar yalnız düşmanın tarafına bakıp eldeki elmas kılınçla onların tefritlerini kırardım. Fakat şimdi mecburum öyle dostların terbiyeleri için onların avamperestane ve ifratkarane olan hayalatlarına o kılıncı bir derece iliştireceğim. Eğer çendan böyle şahsi şeylerin böyle mebahisatta zikirleri lazım değildir. Eğer çendan böyle şahsi şeylerin böyle mebahisatta zikirleri lazım değildir. Fakat şahsiyete kalmadı. Medreselerin hayatlarına taalluk eder bir mesele-i umumi hükmüne geçti. O zahirperestler emin olsunlar ki sayları beyhudedir. Şimdiye kadar böyle avamperestana safsatalar ile bizi cahil bıraktılar. Bundan sonra bizi cahil bırakmakla cehlimizden istifade etmek istiyorlar. Olmaz ve olamaz. Medreseler hayatlanacaktır vesselam. Hem de Zahiriyunun efkarını teşviş eden ve hayalatını intizamdan çıkaran sıdk-ı enbiyanın delaili yalnız harikuladelerde münhasır olduklarını itikad etmeleridir. Hem de Peygamberimizin cümle hali veya ekseriyeti harika olmak itibar etmeleridir. Bu ise vücut müsaade etmediği için Mütehayyelatları intizam bulamıyor. Mütehayyelatları intizam bulamıyor. Halbuki böyle itikat, sırrı hikmet-i ilahiyeden ve hilkat-i alemde cari olan kavanin-i ilahiyeye peygamberlerin teslim ve ittibalarından gaflet, pek büyük bir gafletin neticesidir. Evet, Peygamberimizin her bir hal ve hareketi sıdkına delalet ve hakka temessüküne şehadet etmekle beraber, Peygamber de adatullah'a ittiba ve inkiyat ediyor. Makale-i salisede bu sırra tembih edilecektir. Hem de harikuladenin izharı tasdik-i nübüvvet içindir. Tasdik ise zahir olan mucizatıyla ekmel-i vech ile hasıl olabilir. Eğer hacetten fazla harika olsa ya abestir veya sırrı teklife münafidir. Zira teklif nazari olan şeyde bir imtihandır. Bedihiyat veya bedahate yakın olan şeylerde edna ala ile müsavi olabilir. Veyahut cereyan-ı hikmetin sırrına teslim ve itaate muhaliftir. Halbuki peygamberler herkesten ziyade ubudiyet ve teslime mükelleftirler. Ey şu perişan sözlerime nazar eden talib-i hak, senin mahiyetinde ekilmiş olan müyulat, şu 12 mukaddimede sükunuyla beraber cereyan eden şems-i hakikatin ziyasıyla neşv-ü nema bulup çiçekler açacaktır. Hatime seyit olmayan seyidim veya seyit olan değilim diyenler, ikisi de günahkar ve duhul ile huruç haram oldukları gibi, hadis ve Kur'an'da dahi ziyade veya noksan etmek memnudur. Fakat ziyade etmek nizamı bozduğu ve vehme kapı açtığı için daha zararlıdır. Noksana cehil bir derece özür olur fakat ziyade etmek ilim ile olur. Alim olan mazur değildir. Kezalik dinden bir şeyi fasl veya olmayanı vasl etmek ikisi de caiz değildir. Belki hikayatın bakırları ve İsrailiyatın muzahrefatı ve teşbihatın mümevvehatı elmas-ı akidede, cevher-i şeriatta, dürer-i ahkamda ithal etmek, kıymetini daha ziyade tenzil ve müteharri hakikat olan müşterisini daha ziyade tenfir ve pişman eder. Hatimenin hatimesi. Bir adam müstait ve kabil olduğu şeyi terk ve ehil olmayan şeye teşebbüs etmek, şeriat-ı hilkate büyük bir itaatsizliktir. Zira şanı odur ki, istidadı sanatta intişar ve tedahül ve sanatın mekayisine ihtiram ve muhabbet ve nevamisine temessül ve imtisal, elhasıl fena fi sanat olmaktır. Vazife-i hilkat bu iken bu yolsuzlukla sanatın sureti layıkasını tağyir eder ve nevamisini incitir. Ve asıl müstait olduğu sanata olan meyliyle teşebbüs ettiği gayri tabi sanatın suretini çirkin eder. Zira bilkuvve olan meyil ve bilfiil olan sanatın imtizaçsızlığı için bir keşmekeş olur. Bu sırra binaen pek çok adam meylül ağalık ve meylül amiriyet ve meylül tefevvuk ile mütehakkim geçinmek istediğinden ilmin şanında olan teşvik ve irşad ve nasihat ve lütfü terk edip kendi istibdad ve tefevvukuna vesile-i cebir ve tanif eder.
İlme hizmete bedel ilmi istihdam eder. Buna binaen vezaif ehil olmayanın ellerine geçti. Bahusus medaris bunun ile indirasa yüz tuttu. Buna çare yegane daire-i vahidenin hükmünde olan müderrisleri Darülfünun gibi çok devaire tebdil ve tertip etmektir. Ta herkes sevk-i insanisiyle hakkına gitmekle hikmet-i ezeliyenin emri manevisini meyl-i fıtrisiyle imtisal edip kaide-i taksimül amale tatbik edilsin. Tembih, ulûm-u medarisin tedennisine ve mecra-i tabiiden çevrilmesine bir sebebi mühim budur. Ulûm-u aliye maksudu bizzat sırasına geçtiğinden ulûm-u aliye mühmel kaldığı gibi libas-ı mana hükmünde olan ibare-i Arabiyenin halli ezhanı zapt ederek asıl maksud olan ilim ise tebei kalmakla beraber ibareleri bir derece mebzul olan ve silsile-i tahsile resmen geçen kitaplar efkârı kendine hasredip harice çıkmasına meydan vermemeleridir. Ey birader-i vicdan! Zannediyorum şimdi şu mukaddimat üzerine terettüp edecek olan Kütüb-ü Selase'yi ne mahiyette olduklarını görmek istiyorsun. Fakat daha sabret. Şimdilik sana bir mevzu söyleyeceğim ki o kütübün bir zemini icmalisini, tabiri diğer ile küçük bir fotoğrafını veya icmali bir haritasını teşkil eder. Hem de o kütüpte 8-9 meseleyi acele edip sana takdim edeceğim. Üçüncü makaleden sonra eğer meşiyet-i ilahiye taalluk etse ve tevfik-i Rabbani refik olsa tafsilatını zikretmek fikrindeyim. İşte mevzu ve zemin budur. Kur'an'ın gösterdiği vesailiyle, doğru hikmetin kuvvetiyle bir seyr-i ruhani olarak semavatın ulumlarına çıkacağım. Ta oradan temaşa edip göreceğiz ki küre-i arz, hol veya top veya fırfıra veya sapan taşı gibi Sani Hakim desti kudretle döndürüp atmakla çeviriyor. Ta parça parça ederek daha iyisine tebdil edeceğine nazar hikmetle göreceğiz. Sonra da semavattan asılıp cevden geçeceğiz. Tedricen beşiğimiz olan ve beşerin yatıp ve istirahat eylemesi için Halık-ı Rahman sathını serip müheyya ve mümehhed etmiş olan küre-i arza ineceğiz. Sonra da beşer çocukluğundan çıktığı gibi beşiğini atıp harap etmekle beşeri saadet sarayı ebediyeye gönderilmesine nazar dikkatle temaşa edeceğiz. Bunu tamamen temaşa ettiğimizden sonra zaman ve mekan ile mukayyet olmayan seyri ruhani ile zaman-ı mazi kıtasına girip ebnai cinsimiz olan ebnai mazi ile seyyale-i berkiye-i tarihiye ile muhabere edeceğiz. O mağribi ihtifanın köşesinde vuku'a gelen hadisatı öğrenip ondan fikir için bir şimendiferi yapacağız. Sonra dönüp gelmek üzere olan ebnai cinsimizi ziyaret ve istikbal için saadetin fecr-i sadıkını uzaktan görmek ve göstermek ile maşrık-ı istikbale müteveccih olarak şimendiferi terakkiye ve tevfik denilen Sefine-i saye bindiğimiz ile beraber ellerimizde olan bürhanın misbahıyla o bidayeti karanlık görülen fakat arkası gayet parlak olan zamana dahil olacağız. Ta ebnai müstakbel ile musafaha edip saadetlerini tebrik edeceğiz. İşte bu küçük fotoğrafla öyle bir güzel resim mündemiştir ki ileride tahrir ile sana görünecektir. Şimdi bu zeminde Kütüb-ü Mezbure'nin şecereleri tenebbüt ve makalat-ı selasenin cedaviliyle sulanacaktır. Ey birader! Senin elini tutup hazine-i hakaike götürmekten evvel vaat ettiğim birkaç meseleyle acele edip basar basiretinize gışavet ve perde olan hayalatı def edeceğim. Öyle hayalat gül yabani gibi elleriyle senin gözünü kapar, göğsüne vurur, seni tahvif eder. Faraza gösterse de nuru nar, dürü meder gibi gösterir. O hayalattan sakın. Senin vesveselerinin en büyük menşei küreviyete taalluk eden birkaç meseledir. Ez cümle Sevr ve Hud ve Kaf Dağı ve Sed-i Zülkarneyn ve Cibal'in eftadiyetleri ve yer altında cehennemin yerini tayin etmek ve Dehaha ve Sutihat ve Eşşemsu tecri li müstakarrin ve yunezzilu mines semai min cibalin fiha min beredin gibi mesaildir. Hakikatlerini beyan edeceğim ta dinin düşmanlarının gözleri kapatılsın ve dostlarının gözleri dahi açılsın. İşte başlıyorum. Birinci mesele, senin munsif olan zihnine malumdur ki küreviyeti arz ve yerin yuvarlaklığına muhakkikin İslam eğer ki ittifakı sükutiyle olsa ittifak etmişlerdir. Eğer bir şüphen varsa makasıd ve mevakıfa git, maksada vukuf ve ıttila peyda edeceksin ve göreceksin. Sa'd ve Seyyid top gibi küreyi ellerinde tutmuşlar, her tarafına temaşa ediyorlar. Eğer o kapı sana açılmadı, Mefatihül Gayb olan İmam Razi'nin geniş olan tefsirine gir ve serir-i tedriste o dahi imamın halka-i dersinde otur, dersini dinle. Eğer onun ile mutmain olmadın, arzı küreviyet kabına sığıştıramadın, İbrahim Hakkı'nın arkasına düş. Hüccet-i İslam olan İmam-ı Gazali'nin yanına git, fetva iste, de ki, küreviyette müşahat var mıdır? Elbette diyecek, kabul etmezsen müşahat vardır. Zira ta zamanından beri şöyle bir fetva göndermiş. Kim küreviyeti arz gibi bürhan-ı kat'i ile sabit olan bir emri dine himayet bahanesiyle inkar ve reddetse, dine cinayeti azim etmiş olur. Zira bu sadakat değil, hıyanettir. Eğer ümmisin, fetvayı okuyamıyorsun, bizim hem asrımız ve fikren biraderimiz olan Hüseyin-i Cisri'nin sözünü dinle. Zira yüksek sesle münkiri küreviyeti tehdit ettiği gibi hakikat kuvvetiyle pervasız olarak der. Kim dine istinad ile himayet yolunda müdevveriyet-i arzı inkar eder ise sadık-ı ahmaktır. Acı ve şeditten daha ziyade zarar vermiş olur. Eğer bu yüksek sesle senin yatmış olan fikri hakikatin uykudan kalkmadıysa ve gözün de açılamadı, İbn-i Hümam ve Fahrül İslam gibi zatların ellerini tut, İmam-ı Şafii'ye git, istifta et, de ki, şeriatta vardır, bir vakitte beş vaktin namazı kılınır. Hem de bir kavim vardır, yatsı namazlarının vakti bazı vakitte yoktur. Hem de bir kavim vardır, güneş çok günlerde gurup ve çok gecelerde tulu etmez. Nasıl oruç tutacaklar? Hem de istifsar et ki, şartın tarifi şer'isi olan sair erkana mukarin olan şeydir. Nasıl namazda şart olan istikbal-ı kıbleye intibak eder? Halbuki yalnız kıyam veya rükûda mukarenet vardır. Emin ol, İmam-ı Şafii mesele-i ulayı şarktan ve garptan geçen dairenin müdevveriyetiyle tasvir edecektir. İkinci ve üçüncü meseleyi dahi cenuptan şimale mümted olan dairenin mukavvesiyetiyle tatbik edecektir. Bürhan-ı akli gibi cevap verecektir. Hem de kıble meselesinde diyecek, kıble ve Kabe öyle bir amud-u nuranidir ki, semavatı arşa kadar takmış ve nazmedip, küre-i arzın tabakatını ferşe kadar delerek kainatın muntazam bir amud-u nuranisi olmuştur. Eğer gıta ve perde keşfolunsa, hatt-ı şakulüyle senin gözünün şuağı namazın her bir hareketinde aynı kıble ile temas ve musafaha edecektir. Ey birader, eğer sen zannettiğim adamlardansan, acip hülyaların alem-i hayalden başka bir yer bulamadığından bir kıymeti yoktur, ta kalbe girebilsin. Sen de inanıyorsun, inanmıyorsun. Sen de inanmıyorsun. Nefsini kandıramıyorsun, fakat sapmışsın. Eğer o hayalata açık ve hakikate kapalı olan kalbinizde pek çok defa mütehayyillenizden daha küçük olan küre-i arz yerleşmez ise, tevsi-i zihin için nazarın ufkunu genişlettir. Tevsi-i zihin için nazarın ufkunu genişlettir. Bir meclis hükmünde geçinen arzın sakinlerini gör, sual et. Zira ev sahibi evini bilir. Onlar umumen müşahede ve tevatür ile bir lisanla sana söyleyecekler. Yahu bizim beşiğimiz ve fezai alemde şimendiferimiz olan küremiz o kadar divane değildir. Ecram-ı ulviyede cari olan kaide ve kanunu ilahiden şüzuz ve serkeşlik etsin. Hem de delail-i mücesseme-i musattaha olarak haritaları ibraz edecektir. İşaret, nizam-ı hilkat-i alem denilen şeriat-ı fıtriye-i ilahiye, Mevlevi gibi cezbe tutan meczup ve misafir olan küre-i arza, güneşe iktida eden safbeste yıldızların safında durup itaat etmesini farz ve vacip kılmıştır. Zira zemin sema ile beraber Ateyna ta'i'in demişlerdir. Taat ise cemaat ile daha efdal ve daha ahsendir. Elhasıl sani alem arzı istediği gibi ve hikmeti iktiza ettiği gibi yaratmıştır. Sizin ey ehli hayal teşehhi ile istediğiniz gibi yaratmamıştır. Akıllarınızı kainata mühendis etmemiştir. Tembih, zaaf-ı akideye veyahut sofestayı mezhebine olan meyle veyahut daha almamış yeni müşteri olmasına işaret eden umurun biri de bu hakikat dine münafidir olan kelime-i hamkadır. Zira bürhan-ı kat'i ile sabit olan bir şeyi hak ve hakikat olan dine muhalif olduğuna ihtimal veren ve münafatından havf eden adam hali değil ya dimağında bir sofestayı gizlenmiş karıştırıyor veyahut kalbini delerek bir müvesvis saklanmış ihtilal ediyor veyahut yeniden dine müşteri olmuş tenkit ile almak istiyor. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.